Musul'u Şeyh Said yüzünden mi kaybetmiştik? İsterseniz Musul'u asıl kaybettiğimiz yer olan Lozan'a uzanalım ve İsmet Paşa'nın Lozan'da Musul'u nasıl İngilizlerin eline teslim ettiğini bizzat kendi sözleriyle görelim. Nicedir ağızlarda dolanan bir laf. Musul'u Şeyh Said yüzünden mi kaybettik? Şeyh Said ayaklanması olmasaymış Musul'u kaybetmeyecekmişiz. Bu iddiayı 1923 ve 26 yıllarındaki iki vahim diplomatik hatamızla çürütürsek isabetli bir yol tutturmuş oluruz. Lozan'da görüşmeler henüz başlamışken 27 Kasım 1922'de İsmet Paşa şöyle demiş: Türkiye fakir bir ülke, Musul petrollerinden pay istiyoruz. Bundan 37 gün sonra 3 Ocak 1923'te bu defa Başbakan Rauf Orbay Bey'in Ankara'dan İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta Fevzi Çakmak Paşa'nın Musul'un hangi şartlarda olursa olsun idaremiz altına geçmesi lazım geldiği mütalasında olduğu bildirilir. Sakın gevşeme mesajıdır bu. Arkanda biz varız. Takvim bu defa 11 Ocak 1923'tür. İsmet Paşa'dan Rauf Bey'e şu cevap gelir. İşler birçok noktalarda dolaştı durdu. Bu işlerin nerede düğümlendiğini bir İngilizler bir de biz biliyoruz. Ukde noktası Musul'dur. Musul'u İngilizlerin behemehal bize vermesi lazımdır. Şurada burada blöf nümayiş para etmez. Dünyanın kuvvetini bir araya getirseler Türkiye murahhasları gözlerini dikerek Musul'u talep edeceklerdir. Paşa belli ki gayet formundadır ve haklı olduğumuza sonuna kadar inanmaktadır. 8 gün sonra Rauf Bey'e bu defa şunları yazar. Müttefikler bize evet yahut hayır dedirtecek bir proje hazırlıyorlar. Bu pazartesi verecekler. Yakında müttefikler ile büyük bir meydan muharebesi verecekler. Yani kendileri münferit ve müteferrik meseleler üzerinde perakende muharebeler vermekten yoruldular. Bir defa askıdaki sorunlar üzerinde büyük bir meydan muharebesi vermek istiyorlar. Bu asap meselesidir. Acaba bunda hangi millet kuvvetlidir? Kimin asabının bozulduğu ve hangi milletin kuvvetli olduğu 4 gün sonra belli olacaktır. Bu sefer Mustafa Kemal Paşa'ya yazdığı telgrafta şöyle der. Bugün büyük bir harp oldu. Curzon bütün vesaitini istimal etti. Yani silahlarını kullandı. Musul'un siyasi muharebesidir. Musul'u talep ettim. Çok yoruldum. Güzel ve gazi şefim, beni bu kadar imtihana niçin feda ettin? Curzon sandalyesinden yıkılmıştı. Belli ki bacakları titremeye başlamıştır İsmet Paşa'nın ama bir yandan da efeliği çizdirmek istemediği için Lord Curzon'un sandalyesinden yıkıldığını yazabilmektedir. Acaba bu harp gerçekten kazanılmış mıydı? Bunu isterseniz Lozan kahramanımız söylesin.
30 Ocak 1923. Şimdi hallolunacak şudur. Fasıla vererek Ankara'ya gelmek, vaziyeti bir müddet muallak bırakmak yahut Musul'dan feragetle başlayarak yeni bir sulh imkanı aramaktır. Ben Musul'dan feragat ederek sulh imkanı aramak fikrindeyim. Olay budur. 11 Ocak'ta dünyanın en haklısı ve kuvvetlisiyiz, Musul'u İngilizlerin mutlaka bize vermesi lazım diyen İnönü, çok değil 19 gün sonra pes etmiş bir vaziyette Musul'dan feragat ederek barış imkanı aramaktadır. Gelinen nokta kimin görüşüdür acaba? Güya sandalyesinden düşürdüğünü yazdığı Lord Curzon'un görüşü elbette. Musul konusunda dikkate değer bir tez hazırlayan İhsan Şerif Kaymaz, 5 Haziran 1926'da Türkiye, İngiltere, Irak arasında imzalanan Ankara Antlaşması'nın Türk tezleri açısından tam bir hezimet olduğunu ortaya koyuyor. 8 yıl süren Musul'u alma mücadelemiz tam bir yenilgiyle sonuçlandı. Musul'u bütünüyle Irak'a terk eden Türkiye, orada yaşayan Türkmen nüfus için azınlık hakları dahil elde edemedi. Antlaşma öylesine alelacele imzalanmıştır ki diyor yazar. Türk tarafı hiçbir konuda pazarlık yapmamış, neredeyse İngilizlerin dikte ettiği şartları aynen kabul etmiştir. İngiltere neyi dikte etmişse kabul ettiğimizi Lozan'dan da bildiğimiz için bu sözler pek şaşırtıcı gelmemiş olabilir. Mesela şu cümleye ne diyeceksiniz? Türkiye, İngiliz önerilerini kabul etmenin ötesinde sürece herhangi bir katkıda bulunmamıştır. Güzel. İngilizler yazdırıyor, biz kabul ediyoruz. Tıpkı Lozan'da olduğu gibi. Ya sonra Irak Yüksek Komiseri Henry Dubs, Kasım 1926'da Türkiye'ye geliyor ve Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal ile görüşüyor. Bu ilginç görüşmede Irak'ta Kürtlere özerklik tanınması gibi bir tasarılarının olmadığı güvencesini veriyor. Yeterince ikna etmiş olmalı ki Mustafa Kemal de ona Kürtlerin daha nesillerce kendi kendilerini yönetme yeteneğinden mahrum kalacaklarını gönül rahatlığıyla belirtiyor. Anlaşılıyor ki Ankara'nın bütün derdi güney sınırımızda bir Kürt devleti veya özerk bölgesinin kurulmamasıydı. İngilizler bu güvenceyi verince ve en önemlisi 1925 Mart'ında kabul edilen Irak Anayasası'nda bu yönde bir alamet görülmeyince Musul'u İngiltere'nin elindeki Irak mandasına bırakan imzayı atmakta bir beis kalmamıştı. Fakat Musul konusunda her şeyi kazanmamıza elbette imkan yoktu ama her şeyi de kaybetmemiz gerekmiyordu. Maalesef kaybettik. Sürecin başında, ortasında ve sonunda bu vahim hatalar yapanların kalkıp Şeyh Said isyanı çıkmasaydı Musul ne güzel bizde kalacaktı demeleri komik bile değildir. Yeni videoda görüşmek üzere.